Herkese merhabalar. Bu bölüm sizlere Samsung J7 2016 modelinde nasıl yazılım yükleyebileceğinizi anlatacağım. Öncelikle cihaza neden yazılım yükleriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Format ile düzeltemediğimiz bazı yazılımsal problemleri düzeltmek için veya cihazınız açılamıyor durumdaysa hemen örnek olarak göstereceğim size. Bu şekilde yukarıda kırmızı bir yazı beliriyorsa bu işlemi sadece yazılım yükleyerek çözebiliriz maalesef. Yani format işlemiyle bunu çözemeyiz. Eğer böyle bir durumla karşı karşıyaysanız yazılım yükleyip cihazı eski haline getirebiliriz. Öncelikle cihazın ana ekran menüsüne ulaşabiliyorsanız eğer, yani cihaz açılıyorsa ayarlara girip ayarlardan cihazınıza kayıtlı olan Gmail adresinize kaldırmanızı öneririm. Ancak cihazın ana ekran menüsüne ulaşamıyorsanız maalesef böyle bir şey yapma şansınız yok. Yazılım sonrasında cihaz sizden Gmail adresini isteyecektir. Bu durumda Gmail adresini doğru girmemiz gerekiyor. Eğer yanlış girersek bizden Gmail adresini isteyecek veya hatırlamıyorsak yine aynı şekilde Gmail adresini isteyecek. Eğer Gmail adresinizi hatırlamıyorsanız bu videonun sonunda bir tane video ekleyeceğim. O video ile kolaylıkla cihazınızı açabilirsiniz. Şimdi cihaza yazılım yüklemek için öncelikle bilgisayara geçiş yapıyorum. Bilgisayara geçtikten sonra bu videonun açıklamalar bölümünde size bir link vereceğim. O linke tıkladıktan sonra cihazınıza uygun olan yazılım dosyasını indiriyorsunuz. Örneğin benim buradaki cihazım J710FQ. Sizin cihazınız J710M ise veya J710F ise hemen girdiğiniz sitede bu modellerin bağlantılarını göreceksiniz zaten. Modellerin üzerine tıkladıktan sonra direkt olarak bu şekilde yazılım dosyaları inecek. Bunun yanında bir de Odin programımız var. Bunu indirmemiz gerekiyor. Yine aynı şekilde o sitede Odin programını da göreceksiniz. İndirdiğimiz iki RAR dosyasını da şu şekilde seçip sağ tık yapıp buraya çıkart bölümüne tıklıyorum. Ve buradaki çıkartma işlemleri tamamlandıktan sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Şimdi RAR dosyalarını çıkarttıktan sonra burada ilk önce Odin programımızı açıyorum. Buradan yine Odin açıyorum. Aynı şekilde. Şimdi bakın burada 4 tane bölüm bulunuyor. Eğer indirdiğiniz yazılım dosyasının içerisinden 4 tane dosya çıkarsa buraya BL bölümünü seçip buradan BL'yi seçeceğiz. AP bölümünü tıklayıp buradan AP'yi seçeceğiz. Zaten hepsinin ilk başında olacak. Bizim burada sadece benim indirdiğimde AP bölümü mevcut. AP bölümünü seçip buradan indirmiş olduğumuz cihazımıza uygun yazılım dosyasını seçiyoruz. Şimdi yazılım dosyasını Odin'in üzerine yüklüyor. Bu işlem tamamlanırken cihazı download modda açmamız gerekiyor. Bunun için ses kısmı, home ve telefon açma kapama tuşuna aynı anda basıyorum.
Evet, şu an mavi bir ekran karşılıyor bizi. Evet, bu şekilde download menüsü. Burada ses yükseltme tuşuna bir kez basıyorum ve telefonu USB kablosu ile bilgisayara bağlıyorum. Bilgisayara bağladıktan sonra bakın burada COM24 olarak bağlantıyı gördü. Eğer burada COM bağlantısı çıkmazsa sizde USB kablonuzu değiştirip ve bilgisayara taktığınız USB çıkışını da değiştirip, yani farklı bir yere takıp tekrar deneyebilirsiniz. Burada AP bölümümüz seçildi. Start bölümüne bir kez tıklıyorum. Ve bakın burada işlemlerin tamamlandığını görüyoruz. Buradaki kutucuk dolduğunda artık yazılımımız yüklenmiş olacak. Aynı şekilde telefonun ekranında da bir kutucuk ilerliyor şu an. Evet, şu an burada PES yazısını gördük. Yaklaşık bir 5 dakika gibi bir süre geçti. O sürenin sonucunda şu an yazılımımız başarılı bir şekilde gerçekleşti. Eğer burada failed uyarısı görürseniz, kırmızı veya farklı bir hata alırsanız bu hatayı videonun yorumlar bölümünden veya şu an ekranda bulunan bağlantıdan bana ulaşarak sorabilirsiniz. Ancak burada cihaz modelimize dikkat ettikten sonra, model numaramıza dikkat ettikten sonra herhangi bir problemle karşılaşmayacağınızı garanti edebilirim. Bir sıkıntı olmaz. Burada COM bağlantısını da gördükten sonra hiçbir sıkıntı olmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, şu an cihazımız açılıyor. Videonun başında hatırlarsanız size şey demiştim. Cihazınızda bir Gmail adresi kayıtlıysa açılış ekranında bu Gmail adresini ister. Eğer sizde de böyle bir durum varsa ve Gmail adresinizi girdiğinizde de kabul etmiyorsa bu videonun sonuna bir video ekleyeceğim. O videoyla kolaylıkla Gmail ekranından nasıl geçebileceğinizi anlatıyor olacağım. Şu an cihazımız yeniden başlatıldıktan sonra kolaylıkla kullanabiliyor olacaksınız. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.